Kıyacaklar sizi bak, hep haberiniz olsun. Zehirleneceksiniz bak. Siyanür içeceksiniz ya. Sesinizi çıkarın yani. Yayalım bunu, her tarafa yayalım. Uşağın içine yayalım. Salihli'ye, Kula'ya, Dumlupınar'a, her yere yayılalım yani. Benim yüreğim kanıyor yani bu şeyden. Üzülüyorum vallahi.
Çok önemli bir mevzu bu gerçekten. Zehirleneceğiz ama gerçekten. Biz zaten bu su için geliyoruz. Bu su olmasa, bu orman temiz hava almasa neden gelelim ki buraya?
Anne bu su olmasa
Kaz Dağları mevzusu var ama burada da aynı şeyin geçerli olduğunu bilmiyordum. Öyleymiş ama.
anne başka birileri durduramaz mı?
Hı?
Büyük böyle. Ya şey hani dedim ya sana.
Durdurur. Durdurur. Sen durdurursun bunu.
O başken.
Sen. Hayır, sen durdurursun bunu.
Murat Dağları'nda Kesik Söğüt denen mevkideyiz. Bulunduğumuz mevkinin en büyük özelliği hem doğuya gittiği zaman Porsuk Nehri'ni besliyor, batıya akan sularımız da Gediz Nehri'ni besliyor. Patlatmalara karşı hassas bir bölge. bin dört yüz elli metrede hem sıcak suyun hem soğuk suyun aynı yerden ama ayrı kaynaklardan çıktığını biliyoruz. Bir tek yerden kaynak çıkmıyor. Her yerinden, dürttüğün her yerden fışkırır yani kaynak. Ege bölgesi sağlığını kaybeder ya. Komple Ege bölgesi. Gediz Ovası, Menderes Ovası, Sakarya, Sakarya'nın beslediği Pamukova, Adapazarı, Sakarya Ovası, oradaki insan herkes. on yıl sonra bunların garantisi yok. Eğer böyle hoyratça kullanılırsa bu dağlar, maden açılmaya çalışılırsa kaynaklar gider.
Biz buradan Karaağaç köyümüzden hep birlikte yukarı doğru geldik. Bir buçuk kilometre boyunca on metre genişliğinde bütün çam ağaçlarımız kesilmiş. Yani burada orman katliamı başlamış.
Biz iki bin on yedinin Mayıs ayında basından öğrendik burada bir e, altın madeni açılacağını. Ekim ayında biz Murat Dağı Yok Olmasın platformunu oluşturduk. Bölgenin bütün milletvekilleri, bütün partiler ve belediye, Uşak Belediyesi de dahil olmak üzere bu konuda taraf olduklarını ve Murat Dağı'nda altın madeninin açılmasına izin verilmeyeceğini de zaten beyan ettiler.
Gediz ve Uşak Belediyesi A K P'de. Su meselesi bizi A K P'li, C H P'li, bilmem neli ya da şu bu falan filan diye ayırmıyor. Dolayısıyla herkeste bir rahatsızlık var.
Uşak ili ve Kütahya ili arasında Murat Dağımız bulunmaktadır. Uşak'taki ve Kütahya'daki yaşayan yüz binlerce insanın su ihtiyacını karşıladığı bir alanımızdır. Uşak'ın üstü altından daha değerlidir. Aynı şekilde Kütahya'nın üstü altından daha değerlidir diyorum. Ve de Sayın Bakan, bunu ben size de gösteriyorum. Sizden destek bekliyorum.
Yeni bir kapasite arttırımı talebi olmuş. Tabii yapılan itirazlar neticesinde süreç hukuki boyuta taşınmış. Eğer söz konusu işletme Uşak'ımızın içme suyuna veya doğasına zarar verecek bir pozisyondaysa herkesten önce bu projenin karşısında dururuz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere.
Uyansın dedikçe uykuya daldın, yanar Anadolu'm sana yanarım.
Kütahya'da bir çevre mücadelesini başlatan bir süreç oldu Murat Dağı mücadelesi.
Biz köyleri geziyoruz hocam onunla. Köylere, halka kahveleri dağıtıyoruz. Mücadelemiz su için. Arazilerimizi suladığımız sondaj kuyularımız. Hepsi de çok yakın bölgede. Bitkilerimizi, içmemizi, suyumuzu, her şeyimizi buradan karşılıyoruz.
Adamlar gelip üç yüz altmış dört yüz metre sondaj çalışması yaptığında e, Karaağaç köyünde bir çeşmenin köyün içinde suyu kuruyor. Bir kilometre çapında bir çukuru, devasa bir çukur açıldığını düşünürsek o bölge tamamen susuz kalacak. Ya tamam, devletimizin iyi yaptığı şeylerin karşısında değiliz biz. Ama bu yaptığı iyi bir şey de değil yani. Halk olarak Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız söylüyor, milli irade. Biz milli irade olarak bunu istemiyoruz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Eskişehir, İzmir, Aydın, Manisa, Uşak halkımızdan da bu konuda yardımlarını bekliyoruz.
Bu tertemiz su Murat Dağı'nın zirvesinden gelen bir su. Yerel ismiyle bizim şelale dediğimiz yer ve bu su da Gediz Nehri'ni besliyor.
Ya abla niye çıktın oraya?
Gönlümüz bu suyun kirlenmemesi. Gönlümüz bu sırtımdaki torunumun gibi miniklerin yarınlarına güvenle bakmaları ve tertemiz bir dünyada yaşamaları.
Gönlümüz bunu istiyor.
Biz altın madeni açıldığında ve onun arkasından da diğer maden e, madenler faaliyete geçtiğinde bu suyu bulamayacağız.
Madencilik sektörü en yüksek oranda su kullanan sektörlerden birisi. Bu suyu o bölgeden sağlamak durumundasınız. Nereden sağlayacaksınız? Yeraltı sularını hesaba katacaksınız. Yerüstü sularını hesaba katacaksınız. Tarımın kullandığı suyu siz talep ediyorsunuz. Ve yirmi beş yıl, yirmi yıl talep ediyorsunuz ki o işletmeyi çalıştırabilirsiniz. Aslında maden işletmelerinin en kötü tarafı bölge kaynaklarını sömürmesi.
Altın madenlerinin çok büyük bir bölümü dağlık bölgelerde olduğu için de buralarda ormanlar var ve bu ormanlar yok ediliyor. Deniliyor ki biz orada işte iki yüz bin ağaç kestik ama beş yüz bin ağaç diktik. Ormanla ağacı birbirlerine karıştırıyorlar. Bir orman beş altı yüz senede oluşur. Çünkü orman bir ekosistemdir.
Sızdırmayan bir atık baraj gölü yok. Sızdırmayan bir alt örtü yok. Ve bunlar madeni aldık, çıkarttıp altın alıp gittikten sonra onlar orada kalacak. Onlar bizim. Yani bu memleketin. Para onlara, sağlık külfeti, çevreyi temizlemenin maliyeti de bize. Yok böyle bir haksızlık. Olamaz da, olmamalı da.
Çıkarılan bu altın ne oluyor? Küçük bir bölümü ancak işe yarıyor. Nerede yarıyor? Tıpta kullanılıyor, teknolojide kullanılıyor ama bunların toplamı kaynaklara göre değişiyor ama yüzde üçü geçen kaynağa hiç rastlamadım. Büyük bir bölümü nerede kullanılıyor? Takı olarak kullanılıyor. Geri kalanın tamamı tekrar yer altında devletlerin kasasında bulunuyor. Yerin altından çıkarıp tekrar yerin altında atıl vaziyette bırakıyoruz bunu. Küçücük bir devlet olan Hollanda'nın kasasındaki altın miktarı toprağında altın çıkarılan yüz altmış gelişmemiş ülkenin toplam altın miktarından daha fazla. Toprağında altın çıkması demek zenginlik demek değil. Tam tersine fakirlik demek.
Kışladağ altın madeni en yakın ilçe Eşme. Eşme'deki tüm sağlık kurumlarına insanlar patır patır başvuruyorlar. Sayı üç gün içinde bin beş yüze çıkmış. Herkesin yakınması aynı. Güçsüzlük, titreme, bilinçle ilgili sorunlar vesaire. Hekimlerin bir süre sonra ortak tanısı. Bu siyanür zehirlenmesi. Valilik hekimlere siyanür zehirlenmesi tanısı koymayı yasakladı. Gayri resmi olarak. dokuz tane arkadaştan kan örnekleri aldık. Akredite bir laboratuvara gönderdik. kırk katla yüz yirmi kat arasında değişen kan siyanür düzeyleri var. Bu şikayetlere neden olan. Şimdi bu siyanür gökten yağmadı. Nereden geldi?
Muhtemelen Çukurören'i de kapsıyor. Bu bölgenin olduğu gibi maden sahası olması için maden müdürlüğüne başvurmuş Ocak ayında. Yani sıkıntı çok büyük. Burada altın madenine eğer geçit verirsek dağ olduğu gibi maden sahasına dönecek.
Çok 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 çok. Evet.
İş işten geçtikten sonra ah vah demek istemiyoruz. Kaz Dağları'nın durumu ortada. Biz ona gelmeden, daha e, herhangi bir tahribat olmadan bu işin engellenmesi gerektiğini düşünüyoruz.